Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle merdiven oyası paylaşımı yapmak istiyorum. Renkli bir merdiven oyası. Merdiven oyamızın olmazsa olmazı bütün merdiven oyaları için geçerlidir. Çok sık batılmış iki zincirli tığlamasıdır hanımlar. İki zincirli şöyle gördüğünüz gibi elimin de sık olduğunu düşünürsek çok yakın bombini bir şekilde batılmış iki zincirli tığlama gerekiyor. Oldukça yakından şöyle göstermeye çalışıyorum. Desenli bir yazma üzerine anlatım yapıyorum. Desenli bir yazma tercih ettim. Tığlamış olduğum için bununla devam ettim. Ama aslında renkler çok da içime sinmemiş olsa da. Evet, şöyle modelimi sizlere göstermek istiyorum hanımlar. Şöyle göstereyim. Bakın böyle desenli bir yazmaya şöyle uygun renkleri seçmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi güzel bir merdiven oyamız var bugün. Merdiven oyası hanımlar aslında çok basit ama püf noktaları olan bir model. Biraz dikkat etmek gerekiyor. Özellikle tığ battısına ve buradaki trabzanları hanımlar güzel tutmak gerekiyor. Çok boş olursa bu görüntüyü yakalayamazsınız. Buralarda kötü bir görüntü olur. Böyle güzel muntazam olması için biraz elinizi sıkı tutmanız da gerekiyor. Öncelikle şöyle bir sıra hazırlıyoruz. İlk sıramızı ben tülbentin kendi e, temel renginden tercih ettim. Aslında tam rengi tutmadı. Biraz açık oldu. E, tülbentin isterseniz şöyle temel renginden tercih edebilirsiniz. İsterseniz içindeki yeşil ile tığlayıp bu alt sırayı yeşil ile yapabilirsiniz hanımlar. Bu tamamen zevk meselesidir. Ben bu şekilde modeli hazırladım. Sipariş değil, model anlatmak için hazırladım. İki tane fuşya yaptım hanımlar. Şöyle içerisinde fuşya çiçeği var diye. Şu e, mint yeşili olan renk aslında tam rengini tutturamadım. Ona benzetmeye çalıştım. Bir de kırmızı çiçeklerimiz var. Şöyle kırmızı çiçeklere de uygun olsun diye bu şekilde kırmızı da yaptım. İsterseniz böyle ikişer ikişer yapmayabilirsiniz. Bir tane başka renk, bir tane başka, bir tane başka şeklinde. Genelde o şekilde yapıyoruz. O şekilde de yapabilirsiniz. Hemen modelin anlatımına başlayalım hanımlar. Bir de modelimiz için çakmağımız ve makasımız gerekiyor hanımlar. İkinci sıramızda pirpiriklerimizi yaparken hemen şöyle ilmeğimizi oluşturmakla başlayalım. İlmeğimizi oluşturuyoruz ve tülbentimizin düz tarafını aldık. İki zincirli tığlamamın altından boşluktan hanımlar bir sık iğne ile ipimi tutturmakla başlıyorum. Bir tane zincir çekiyorum, bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battımdan giriyorum. İlmeklerimi iki iki olarak alıyorum hanımlar. Birinci de ilmeklerimi iki iki olarak aldım. Arada bir zincir çektim, bir ilmek alıyorum. Hemen yandaki tığ battıya girdim. Tığımda yine üç tane ilmeğim var. Bu defa birer birer alıyorum. Yani önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum.
Bir zincir çektim. Bu defa iki tane ilmek alıyorum. İki ilmeğimi aldım. Hemen yandaki tığ battımdan girdim. Önce iki, iki, iki alıyorum. Bir zincir çektim. Yine tığıma iki ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıma girdikten sonra bu defa önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki olarak çıkıyorum. Aralarda bir zincir çekiyorum. Bu defa üç ilmek alıyorum. üç tane ilmeğimi aldıktan sonra tığ battımdan giriş yaptım. iki, iki, iki ve iki olarak çıkıyorum. Bir zincir çektim. Yine üç defa ilmek alıyorum. üç tane ilmek aldım ve hemen yandaki tığ battıdan girdim. Bu defa önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki olarak çıkıyorum. Bu şekilde merdivenimizi hanımlar hazırlıyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın şurada bir yuvamız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı yuvamız oluyor. Bir de şurada sık iğnemizin tepesinde hanımlar yedinci yuvamız oluyor. Burada iki tane zincir çekiyorum ve trabzanımın ardından boşluktan kapatıyorum. Bir sık iğne yapmış oldum. Devam ediyorum sık iğnelerimi yapmaya. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Üçüncü, dördüncü, beşinci sık iğnemi yaptım. Altıncı, yedinci ve sekizinci sık iğnemi yapıyorum. sekiz tane sık iğnemi doldurduktan sonra hanımlar dokuzuncuyu aynı tığ battımın içerisinden kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve bir ilmek alıyorum. Hemen yandaki tığ battıdan girdim. Önce iki, iki alıyorum ilmeklerimi. Bir zincir çektim, bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıdan girdim. Bu defa üç defa da çıkıyorum hanımlar. Bir zincir çektim, iki ilmek alıyorum şimdi. Hemen yandaki tığ battıdan girdim. Önce iki, iki, iki alıyorum. iki tane ilmek aldım. Sonrasında hanımlar önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki olarak çıkıyorum. üç ilmek alıyorum. Öncesinde ikişer ikişer alıyorum ilmeklerimi. İkişer ikişer aldım. Aralarda bir zincir çekiyorum. Pardon hanımlar, burada arada zincir çekmedik. Özür dilerim. Hemen düzeltelim burayı. Bir zincirimizi çektikten sonra iki ilmek aldık ve iki, iki, iki çıkıyorum. Bir zincir, iki ilmek aldım.
Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Bir zincir, üç ilmek alıyorum. iki, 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 iki çıkıyorum. Bir zincir çektim, üç ilmek aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki olarak alıyorum. Bu şekilde şu baştaki ile bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yuvamız oldu. iki zincir çektim. Trabzanımın ardından sekiz tane sık iğne yapıyorum. üç oldu. Tığımızın ucu ile yapıyoruz. dört oldu. beş oldu. altı, yedi ve sekiz tane hanımlar sık iğne yapıyoruz. sekiz tane sık iğnemizi yaptıktan sonra dokuzuncuyu aynı tığ battıya sabitliyoruz. Bir zincir çekip bir ilmek alıp hemen yandaki tığ battıdan önce iki, sonra iki, aralarda bir zincir hanımlar, pardon bir tane ilmek alıyoruz. üç defa da çıkıyoruz. Bir ilmek alıp önce iki, sonra üç defa da çıkıyoruz hanımlar. Bu şekilde devam edip gidiyor. Hemen ikinci sıramızı da anlatımını yapalım. Evet hanımlar, sırada fuşya ipim vardı. Ben ipimi alıyorum. Şöyle göstereyim size. Hemen şu başlamıştık. Şuradan da göstereyim. Bakın burada bir yuvamız var. İlk baştaki yuvamız. Buradaki yuvamızın içerisinden girerek başlıyoruz. İpimi alıyorum. Öncelikle bir ilmek oluşturuyorum. İlmeğimi oluşturdum. İşimi alıyorum. Bakın şu arada minik bir yuvamız var. Başlarken ilk baştaki yuvamız. Bu yuvadan giriyorum, ipimi tutturdum. Bir sık iğne ile ve dört tane sıkı zincir çekiyorum. İsterseniz üç de çekebilirsiniz burada. Ve aynı yuvaya hanımlar dört tane zincirimi aynı yuvaya sabitliyorum. Hemen yandaki yuvadan giriyorum. Bir zincirli yuvalarımız vardı hanımlar. Altından giriş yaptım. dört tane zincir çektim. Aynı yuvamızın içerisinden sabitledim. Sıradaki yuvamızdan bir zincirin altından giriş yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvadan sabitliyorum. Hemen yandaki yuvadan giriyorum bir zincirin altından. bir, iki, üç, dört zincir. Aynı yuvaya sabitliyorum. Hemen sıradaki bir zincirin altından giriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aynı yuvamızdan sabitledim. Son yuvamıza da giriyorum.
bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvamızdan kapatıyorum bir zincirin altından şöyle sayalım. iki, dört, altı tane pirpiriğimiz oldu. yedinci pirpiriğimizi hanımlar burada iki zincirli bir boşluk bırakmıştık yuva. iki zincirli yuvadan girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve yine aynı noktadan pirpiriğimi kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Zincirimi çektikten sonra hanımlar makasımı alıyorum. İpimi kestim. İpimi kestikten sonra hemen yakmayı tercih ediyorum. Bakın şu alttan pirpiriğimin içerisinden tığımı geçirip ilmeğimi arkaya aldım. İlmeğimi arkaya aldıktan sonra şöyle hanımlar bakın bu ters tarafta şu anda. Tekrar makasımı alıyorum. Biraz daha küçültüyorum ilmeğimi ve hemen burada yakıp kapatıyorum. Şöyle hanımlar, burada yanmış noktamız görünmüyor. Ve buradaki ipimi de yine aynı şekilde bakın terste zaten hemen alıyorum makasımı, küçültüyorum ve hemen şöyle yakıyorum hanımlar. Evet, pirpiriklerimizi de bu şekilde yapıyoruz. Şöyle elim ile şekil verdikten sonra ılık ütü ile tersinden ve düzünden ütüledim. Şunu hanımlar şu anda sizinle yaptık bunu. Gördüğünüz gibi ütüsüz hali, hali ile bile kalıp gibi oldu. Evet, bugünkü modelimiz böyle kolay ama incelik isteyen bir modeldi. Desenli yazmaları uygulayabilirsiniz. E, boncuk, pul sevmeyen hanımlar için de hanımlar böyle güzel bir model bırakmış olalım. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.